Müdahale gerekiyor mesela. Birçok şey var bunun gibi yani. Ben adam
Evet.
Tevfik abi.
öldüreceğim, istediğim gibi öldürebilirim diyemezsin.
Tabii ki.
Zinayı istediğim gibi yaparım. Alkol istediğim yerde içerim diyemezsin. Birine hırsızlık yaparım diyemezsin mesela. Çoğaltılabilir örnek.
Yani şöyle diyelim.
Bunlarda zorlama, cebir vardır yani. Güç kullanılır.
Şöyle diyelim. Yani İslam toplumunu ifsad etmeyecek davranışlarda bulunabilir. Kendilerinin inancı olan şeylerde ama İslam devletini, İslam otoritesini ortadan kaldıracak, onu bozacak bir şey yaparsa o müsaade edilmez diye düşünüyorum.
Eyvallah. Mesela nikahını ben kilisede yapacağım diyorsa yapabilir.
Evet.
Ama sonuçta o nikahı yetkili nüfus müdürlüğüne bildirir, kayda geçer.
Yani
Bitti. Yani camiye değil ben kiliseye gideceğim diyorsa gidebilir. Oruç tutmak zorunda değildir. Namaz kılmak zorunda değildir. İnanmıyorsun. Bunları yapmak zorunda değildir. Ama toplumu ifsad etme hakkı yoktur bir kişinin. Ben İslam'dan farklı bir din yaşayacağım diye İslam toplumunu ifsad edemez.
Hocam şöyle yani şimdi haram olan şeyler o toplumda İslam ülkesinde zaten herkes için geçerli yani. Yani bir gayrimüslim İslam ülkesinde zina yapamaz yani. Yani bu ben gayrimüslimim, benim dinimde bu ne bileyim işte zaten eğer dine göre bir anayasa yapıldıysa hiçbir dinde zaten zina serbest değil de yani ben dinimde bu serbest, ben yaparım bilmem şey derim.
Evet. Peki
Bunlar yani
Eyüp Hocam, İslam ülkesinde biri kalkıp ben tarikat kuracağım, şeyhlik yapacağım, insanlara öbür tarafta şefaat edeceğim diye tarikat kurabilir mi?
onu da kuramaz.
buna asıl buna müdahale edilmeli aslında yani.
Çünkü eğer Kur'an'a
Asıl buna müdahale edilmeli yani.
tabii yani her şeye çünkü bunlar bir paralel din yani.
Bir de diyorsunuz ki dinde zorlama yoktur. Adamın tarikatını elinden alıyorsun.
Hayır yani bu zorlama değil.
Bal gibi var abi.
Bu dinin temeline dinamit koyma yani. Bu ne bileyim dinin veya devletin temeline dinamit koyma. Paralel bir yol yapılmaz yani. Bir tane tek yol varsa ben bu yolu beğenmiyorum, tekrar bir tane daha yol yaparım, yapamazsın yani. Çünkü devletin veya milletin parasını boş yere harcayamazsın yani. Burada hiç kimseye de bir serbestlik yoktur yani.
Evet, peki devam edelim.
Tevfik abi bir cümle okuyabilir miyim bu la ikrahe fi'd-din ayet-i kerimesiyle ilgili?
Buyur hocam. Buyur.
Bu cümle dinde zorlamanın ve tiksindirici, nefret ettirici unsurların bulunmadığının açık delilidir. Ancak bu gerçek dinde yerine getirilmesi gereken zorunlulukların olmadığı anlamına gelmemektedir, diyor hocam.
Evet, peki. Allah iman edenlerin velisi, dostu ve destekçisidir. Onları karanlıklardan nura çıkarır. İnkar edenlerin velileri ise tağuttur. Onları nurdan karanlıklara çıkarırlar. İşte onlar ateşin halkıdırlar. Onda süresiz kalacaklardır.
Allah'a iman edenlerin velisidir. Yani inananların Allah velisi. Onları karanlıklardan nura çıkarır. İnkar edenlerin velileri ise tağuttur. Tağut ne demek? Yani biz bir Allah'a ilah, Rab diyoruz. O da ilah diyoruz. Ama Allah'ın dışındaki bütün insanların taptıkları tağuttur. Onları nurdan karanlıklara çıkarır. Yani onlar kötülüğe doğru götürür. İşte onlar ateşin halkıdırlar. Orada süresiz kalacaklardır diyor. Yani dünya hayatında hani Kadir Gecesi iner de iner ta fecrin çıkışına kadar ifadesi kullanıyor ya, o aydınlığa çıkarıyor. Kur'an insanları aydınlığa çıkarıyor. Ama bunların gittiği yollar insanlara karanlığa çıkarıyor. Onu anlatıyor.
Evet. Şimdi bu ayet de bize yine yön gösteren, yöntem bildiren ayetlerden birisi. Allah iman edenlerin velisidir. Kafirlerin velisi değil, iman edenlerin velisi. Dolayısıyla bu ayet bizden şunu istiyor. Siz de iman edenlerin dostu ve velisi olun. Kafirlerin destekçisi, dostu ve velisi olmayın. Ayet bunu söylüyor. Şimdi hani diyorlar ya işte Kur'an ötekileştirmez filan diye. Kesinlikle yanlış. Kur'an ayrıştırıyor. Hem de radikal bir şekilde ayrıştırıyor. Ötekileştiriyor yani. Ötekinin kim olduğunu sana söylüyor. Ama senin ötekine zulmetmene müsaade etmiyor. Yani hakikati uygulaman için sen busun diyor, öteki de şudur diyor. Ötekine sakın gücü kuvveti teslim etme. Sakın iş başına getirme.
Ama sen iş başında olduğunda da ötekilere zulüm etme diyor. Baskı kurma. Onların yaptığı yanlışı sen yapma diyor. Muhteşem bir sistem kuruyor Allah yeryüzünde. Dolayısıyla Kur'an ötekileştirir. Ötekileştirmek demek zulüm etmek, hor görmek, efendim ezmek demek değildir. Hani derler ya, konuş böyle televizyonlarda falan duyarsın, ötekileştirmeyin, şöyle yapmayın, böyle yapmayın, bu suçtur filan gibi. Hayır değil. Yani insanların içerisinde olup da ötekileştirenler, onlar zulüm etmek için bunu ötekileştiriyor. Yani şeytanlaştırıyor bir tarafı, ondan sonra da vur abalıya diyor. Ama Kur'an öyle yapmıyor. Kur'an şeytanı şeytan olarak tanımlıyor, mümini mümin olarak tanımlıyor. Mümine diyor ki kendini şeytandan koru. Şimdi şeytanın kim olduğunu Kur'an tarif etmezse, ötekinin kim olduğunu bana anlatmazsa, ben nasıl kendimi koruyacağım birilerinden, diğerlerinden? Mesela müşrik kadınları nikahlamayın diyor. Açık olarak söylüyor. Bu müşrik kadınları aşağılamak mıdır? Hayır. Nedir bu? Bu mümince bir hayatın sürdürülebilmesi için sınırların ayrılmasıdır. Ayrıca bir mümin olarak müşrik kadını nikahladığın zaman senin yapman gereken, gitmen gereken yol var. O kadın gitmek istemiyor. Kadına bu sefer sıkıntı çıkacak. Sana da zulüm, ona da zulüm. İşte Kur'an kimsenin kimseye zulüm etmesini istemiyor. Dolayısıyla müminler müminlerin velisidir diyor birçok yerde. Allah iman edenlerin velisidir diyor. Dolayısıyla bunlar yabana atılacak, okunup geçilecek ayetler değil. Bakın bunları okuduktan sonra insan kendine şu soruları sorması lazım. Ya ben hangi mümine velilik yapıyorum? Veya hangi mümin bana velilik yapıyor? Ne zaman ben müminlerle bir araya geleceğim? Ne zaman biz bir tuğla üzerine tuğla koyacağız? Bir aksiyon başlatacağız? Bizden sonrakilere devam ettirebilecekleri bir dünya bırakacağız. Bu soruyu sorması lazım. Yoksa bunu okuyup müminler Allah iman edenlerin velisidir. Tamam, Allah iman edenlerin velisi ise gitsin İsrail'deki öldürdüğü o mazlum Müslümanlara yardım etsin. Efendim Suriye'de, şeyde, şurada, burada. Yani biz burada iyi kötü maaşımız var. İşte Recep'in balı var. Efendim Yücel'in zeytinyağı var. Herkes gelip yatıyor. Ama onlar perişan. Bu nasıl velilik? Hatice Hanım, bu nasıl velilik?
Bu sanırım Allah'ın istediği velilik değil Tevfik abi. Çünkü Allah birlikte olmayı, müminler müminlerin velisidir diyor zaten. Yani birlik olmayı, kuvvet haline gelmeyi istiyor.
Eyvallah. Demek ki Allah veliliğini bize yol göstererek yapıyor. Vahyediyor. Vahiy ile bizi şeytandan, tağuttan, puta tapıcılıktan, her türlü sağdan soldan gelen şirklerden koruyor. Bizi cennete gidebilmemiz için her örnekten bir örnek veriyor. Müdahale etmiyor imtihan gereği. Ama insan olarak biz müdahale edebiliriz. Biz mazlumlara, yoksullara, ihtiyaç sahiplerine velilik yapabiliriz. Müminlere velilik yapmak da zorundayız. Yoksa bu ayet niçin buraya geliyor? Allah bize bunu söylüyor. Müminler müminlerin velisidir diyor. Yapmıyorsan velilik, müminlerle bir araya gelmek istemiyorsan, birlik beraberlik içinde olmak istemiyorsan, 750 sene Kur'an oku, efendim git tarikatçıları hurafelerini say, ötekilerin yanlışlarını say, berikilere say, ne olacak? 50 tane çetele tut, dosya tut evinde. Bahadır hep böyle dosya tutardı. Biz Kur'an halkası yaparken böyle bir, en azından bir defa baştan sona böyle bir tutmuştu. Bilmiyorum o dosya daha duruyor mu? Ama eğer bu veliliği yapmıyorsa bir kişi, üzerine düşen görevi, aksiyonu göstermiyorsa, iki Müslümanla bir araya gelmiyorsa, ya bir Müslümanın bir Müslümana şeyi yok ya, güveni yok. Bitmiş, yok kalmamış hiçbir şey. Demek ki ben Müslümanım diyenlerde de iman yok yani. Yok olmuş. Bu çok kötü bir durum. Onun için burada diyor ki onları karanlıklardan nura çıkarın. İnkar edenlerin velileri ise tağuttur. Yani inkar edenleri inkar edenlerin velileri. Onları nurdan karanlıklara çıkarırlar. Yani doğru yola değil, yanlış yola götürürler. İşte başına seçeceğin irade ne olursa olsun, eğitim olsun, ekonomi olsun, siyaset olsun, askeri olsun fark etmiyor. Eğer vahye uymuyorsa, iman etmiyorsa onlar seni karanlığa götürürler diyor Allah. İşte öyle olmuyor mu? NATO kuruluyor mesela. Ne yapıyor bunlar? Bosna'da Müslümanları öldürürken seyrediyorlar. Ama İngiltere ile Arjantin arasında Falkland adalarından dolayı bir anlaşmazlık çıktığında uçağa biniyor Amerikan Dışişleri Bakanı, mekik diplomasisi yapıyor ve 2 günde savaşı bitiriyor, 3 günde.
Ama mesela Irak olursa, Suriye olursa, Filistin olursa, hele Türkiye olursa 30 sene PKK'ya silah veriyor. Bırak diplomasi yapmayı. Bir de üstelik verdiğimiz tankları bunlara karşı kullanamazsınız diyor. Mecliste bunlara daha fazla.
Yangını benzin döküyor hocam.
Tabii mecliste bunlara daha fazla şey verin diyor. Onlarla kol kola giren onların dostlarına da destek veriyor. Medyayı da fonluyor. Sana gelince her türlü şeyi yapıyor. İşte nedir? Kafirler, kafirlerin velisidir. Allah söylüyor açık açık. Peki bunu kime söylüyor Allah? Ben Müslümanım diyenlere söylüyor. Ben iman ettim diyenlere söylüyor. Öyleyse iman edenler bu ayetleri okuduktan sonra sapla samana ayırması lazım. Hakla batılı ayırması lazım. Hakkın yolunda gidenlere destek vermesi gerekiyor. Batıl yolda gidenlere de karşı çıkması gerekiyor. Yapmıyorsa Müslüman bunu, o zaman bu ayetler boşa okunmuş demektir yani. Aynı zamanda bu bir suçtur. İnsanlar yaptıklarından sorumludur. Yapması gerekip de yapmadıklarından da sorumludur. Evet, işte onlar ateşin halkıdırlar, onda süresiz kalacaklardır. Ayetin sonu her şeyin üzerine noktayı koyuyor. Bize ateşin halkını tanıtıyor, bir de müminleri tanıtıyor. Yani iman edenlerin velisi, destekçisi Allah'tır. Onları karanlıktan nura çıkarır. Bir önceki ayette de zaten söylüyordu. Kim tağutu tanımayıp Allah'a inanırsa o sapasağlam bir kulpa yapışmıştır. Yani bizim ne yapmamız gerektiğini Allah çeşit çeşit örnekleriyle veriyor. Biz bu örneklerden çıkarak sosyal yaşantımızda adımımızı nereye attığımızı, ne yaptığımızı, ne yapmamız gerektiğini, bizde neyin eksik olduğunu çek etmemiz gerekiyor. Etmezsek o zaman biz dipsiz bir karanlık kuyu gibi bu ayetleri indir aşağı, indir aşağı, indir aşağı bir şey çıkmıyor. O zaman biz çöp tenekesi gibi oluruz. Ayet çöplüğü oluruz yani. Bizden bir çorba olmaz o zaman yani. Biz kendi kendimizle yüzleşmek zorundayız arkadaşlar. Yani ben bu sözleri kendime söylüyorum. Beni yanlış anlamayın.
Estağfurullah.
Saatimiz geçmiş saatimizde herhalde. Buyurun, başka eklemek istedikleriniz, söylemek istedikleriniz varsa 256. ayet için, 257. ayet için yarın 258'den devam ederiz. Buyurun.
Adam bitmiş ayetler.
Peki.
Abi müsaade var mı?
Allah razı olsun.
Recep Hocam buyur.
Müsaade var mı?
Buyur Recep.
Biraz önceki ayetle ilgili, bu dinde zorlama yoktur diye meallendirdiğimiz ayetle ilgili orada geçen kerih ifadesi var ya, la ikrah, ikrah ifadesinin Kur'an'da geçtiği farklı yerler var.
Evet.
Mesela savaş size farz kılındı, hoşunuza gitmese de. Burada ne diyor? Kütübe aleykümül gitalu. Kıtal size yazıldı ve huve kürhun leküm. Hoşunuza gitmese de. Yani kürh hoşa gitmeyen demek. İkrah hoşa gitmeyen. Şimdi bu şekilde meallendirelim.
Ya kerih diyoruz ya.
Dinde hoşa gitmeyen bir şey yoktur. Mesela bir başka ayet diyor ki ve asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun leküm. Bir şey hoşunuza gitmese de hakkınızda hayırlı olabilir. Yani bu ayetlerle mesela daha var, örnekler var.
Ama Recep Hocam şunu da biliyoruz ki
Sanki oradaki o
yalnız Recep Hocam şunu da biliyoruz ki bir başkasını benim inancımdan olacaksın diye de zorlayamayız da yani. O da var.
Mustafa abi onun zaten olmayacağı besbelli. O belli zaten. Onda sıkıntı yok.
Ha, zaten ha.
Yani buradaki ayetle sanki bir operasyon çekilmiş gibi geliyor bana bu meallendirmede. Bu dinin içinde hoşa gitmeyecek, insan tabiatına, insan seciyesine uygun olmayacak herhangi bir şey yoktur, bulunmaz desek çok makul ve mantıklı bir meallendirme
Eyvallah, o da hakikaten öyle.
Yok Mustafa abi, zaten hoşa gitmeyecek Recep abi, hoşa gitmeyecek şey yok zaten.
olacak.
Kur'an'ın içinde neresinde var?
Yok zaten dinde. Ama zorlamak da yok yalnız işte. Kimse
Ama işte burada Allah iki,
iradesi ipotek koyamayız. Allah da koymuyor çünkü.
yani Rabbani yolu, gayri Rabbani yolu seçmeyi insanların özgür iradesine bırakıyor. Bu da deneme diyor.
Evet. Evet.
O eyvallah abi, o zaten kesinlikle onda sıkıntı yok.
İkisi de var yani. İkisi de doğru yani.
Allah razı olsun.
Peki, teşekkür ederim. Ben neyse aklınızın bir köşesinde bulunsun.
İyi geceler. Allah'a emanet olun.
Tamam. Oldu. Allah'a emanet olun.
Hayırlı geceler.
Selamünaleyküm.
Allah'a
Allah.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyor.